Hem yönetimsel manada hem spor kulüpleri baktığınız zaman iki dost kulüp. Ee, yarın ben iz, izleyenlerin neticesi üç sonuçlu bir oyun nihayetinde bu. Ama izleyenlerin e, gerçekten keyif alacağı bir maç bekliyorum. Bizim sporcularımızın hafta boyu yanından hiç ayrılmadım. Antrenmanlar son derece üst düzeyde geçti. Şu anda Kayserispor beş haftadır Burak Hoca'nın gelmesinden itibaren ilk üç haftayı beraberlikle, son iki haftayı da iki zorlu rakibi yenerek Rize'ye geldik. Yarınki maçın neticesi hakkında konuşmak sadece abes işlik öyle olur. Oynanmadan hiçbir maçla ilgili aslında bir netice konuşmak doğru değil.
Doğrudan rakibimiz olan bir takım, evet.
İki denk takımın maçı. Ee, yarın hak edenin, iyi oynayanın, hakemin asla konuşulmayacağı bir maç olmasını ben temenni ediyorum. Çünkü nihayetinde e, bu bir futbol müsabakası. E, bir savaş meydanına çık- çıkmıyorsunuz. E, izleyenlere keyif vermek için, e, yani oraya gelen insanları mutlu etmek için sahada güzel hareketler, kar- kardeşçe bir mücadelenin olacağı bir maç olmasını ben temenni ediyorum. Neticesi ne olur bilemiyorum. Ama tabii ki Kayserispor takımına ben çok güveniyorum. Sporcularımın antrenmanda ortaya koyduğu karakteri de izlediğim için e, iyi bir maç. Netice olarak tabii ki bekliyoruz. Her kulüp başkanının söyleyeceği şey takımının galip gelmesini istemesi. Bundan daha da bir şey yok. Rizespor açısından da bu böyle. Kayserispor açısından da bu böyle. İyi oyun, temiz futbol, iyi yöneten bir hakem triyosu. Onun sonucu da tabii ki hak edenin kazanacağı bir maç ama tabii gönlümdeki Kayserispor'un kazanması. Yani bundan daha doğal da bir şey yok.
Sayın Başkan, mali yapıyla alakalı e, bir iki soru sormak istiyorum ama e, malumunuz bu temlik e, konusu e, yargıya intikal ettirilmiş bir e, dosya e, ve bu hangi aşamada, bununla ilgili e, ne söylemek istersiniz?
Şimdi tabii bu e, temlik konusunu ben biraz polemik konusu edilmeye çalışılıyor. Sizin açınızdan söylemiyorum.
Buyurun.
Sizin sorduğunuz soru son derece haklı.
Çünkü şehir adına bir soru soruyorsunuz. Nihayetinde Kayserispor'un temliği senin e, sana bir getirisi götürüsü olan bir şey değil. Sen şehirde futbol adına, spor adına gazetecilik yapan bir kişisin. Bu soruyu sormak da senin en doğal hakkın.
Ortada da büyük bir rakam var zaten başkanım.
Bunu, bunu ben sizin açınızdan söylemiyorum ama birileri özellikle bunu sanki biz yanlış bir şey yapıyormuşuz gibi.
on altı buçuk milyon bir rakam var. Buyurun, evet.
Ya kardeşim, ben sorumlu bir adamım. Bunun yani bu işin muhatabı Berna Gözbaşı'ymış, Erol Bedir'miş, bir başkasıymış. Ben ona bakmam. Ben kişilerle ilgilenmiyorum. Ben yemin edip oturduğum koltuğun sorumluluğunu yerine getirmek üzere orada görev yapan bir karakterim. Bunu benim ba- babam da yapsa orada bir e, bu görevi ve ben burada da bir haksızlık, bir usulsüzlük görüyor isem, bunun üstünü örtersem, suçu işleyenle suçun üstünü örtenin ne kamu vicdanında bir farkı var, ne Allah'ın adaletinin konacağı adalet terazisinde bir farkı var, ne de günümüz hukukunda bir farkı var. Onun için bundan hiç kimsenin alınsına, gücenmesine gerek yok ki. Ya biz bu işi yaparken karşı taraf illaki haksız da demiyoruz zaten. Ya bizim avukatlarımız, ben ciddi kulübü profesyonelleştirmeye çalışan ve bu manada da gayretler sarf eden biriyim. Ben futbolun içine yeni girmedim ki. Ben bin dokuz yüz doksan dört yılından beri bu kulübün içindeyim. Yani ben bunu e, birilerini inciteyim, rencide edeyim diye de yapmıyorum. Ben bunu yaparken vicdanımla ve aldığım görevin sorumluluğuyla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ya yarın belki kamu diyecek ki hukuk niye var? Yok. Ali Başkan senin söylediğin gibi değil. Karşı taraf haklı diyecek belki. Neyin paniğine düşüyorlar bunlar? Oraya gidiliyor, buraya gidiliyor. Bir panik. Neyin paniğindesiniz? Yani şimdi ben bir buçuk yıldır bu kulübü yönetiyorum ve her gün diyorum ki ben Sayın Valiye bizi her ay denetleyin diyorum ya. Olur. Belki ben de hata yaparım. İnsan ya, bilmediğim bir şey olmaz mı benim? Ama şeffaflıktan daha güzeli yok. Şeffaf olacaksınız. Bu kulübü devrettiğiniz nokta belli. Bugün bu kulübün geldiği nokta belli. <coughs> Hiç alınmayacaksınız bu işlerden. Ayak oyunlarına girmeyeceksiniz. Bakın ben sizin burada çok net bir şey söyleyeyim size. Sorduğunuz için söylüyorum. Ben daha hiçbir şey açıklamadım.
Bu açıklamayacağım anlamına da gelmesin ha.
Temliklerle alakalı mı başkanım, transferlerle?
Açıklamayacağım anlamına da gelmesin. Ben sezonun finalinde bu kulüpte kim ne yapmış, kim ne yapmamış hepsini açıklayacağım. Kamu bunu bilecek. Burası Kayseri'nin malı. Kimsenin babasının malı değil bura. Bura keyif çatma veya e, şen, şan şöhret yarıştırma yerleri de değil buralar. Burada milyonlarca euronun, milyonlarca bütçenin idare edildiği bir yer burası. Eğer bilmiyorsanız yönetmeyeceksiniz. Hesap sorulabilirliğine inanmıyorsanız bu işe oturmayacaksınız. Bu kadar basit. Siz şimdi o menajer, bu menajer kulübü talan edecek. Buna ya o zaman bu başkanın sorumluluğu yoksa başkan niye var? Ben her gün bir icra dosyası, her gün bir icra dosyası. Artık usandım. Burama geldi artık. Yeter ya. Ondan sonra çıkacaksınız sokak sokak. Vay efendim şöyle mi oldu, böyle mi oldu? İftira, iftira, iftira. Ya bana iftira atsanız da tutmaz ya. Benim mayam temiz. İftiranın tutacağı kişiler belli. İftiranın tutacağı kişiler hayatının içerisinde yolsuzluğun, arsızlığın, yalanın olduğu insanlara tutar bu. Ya ben hayatımı gün, her gün kendini imtihan eden bir adamım. Ben kendimi her gün eleştiren bir adamım. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Şükürler olsun. Bizim buramızdan daha bir kuruş girerse biz bu mideyi söker atarız arkadaşlar. Sizler hepiniz şahit oluyorsunuz. Kulüpteki içtiğimiz çaya kadar parasını biz kendimiz ödüyoruz yönetim olarak. Onun için hiç kimse bu temliği, vay efendim dava niye açmayacağız kardeşim ya? Kayserispor'un temliğini siz gideceksiniz. Yapı Kredi Bankası'na devredeceksiniz. Ve Kayserispor'un gelecek yıllarını ipotek altına aldırtacaksınız. Biz bunu dava etmeyecekmişiz. Niye etmeyeceğiz kardeşim? Ben dava ederim. Haklı bulunurum, haksız bulunurum. Demek ki haklı olacağıma inandığım bir donelerim var ki ben keyfi olarak o avukatlara, o kadar bilir kişilere, oraya buraya onun için mi çabalıyorum? Bunlar nafile. Bunlar beni yıldıramaz. İstediğiniz yere gidin. Kafanızı taştan taşa vurun. Kayserispor'un bir kuruşunu kimseye yedirmeyeceğiz. Ha, temlikten sonra da hesap soracağız. Ya, şimdi geleceksiniz.
Bilmem kırk yedi tane, elli tane transfer, otuz tanesi feshedip gidecek. Ne yürüdüğü belirsiz. E şimdi Deniz Alibek diye bir futbolcu. Sizler basın mensubusunuz ya. Kaç maç oynadı bu çocuk?
iki veya üç maç oldu.
on dört maç, on dört maç
He?
iki veya üç maç.
oynadı.
Kulübe maliyetini biliyor musunuz siz bu çocuğun?
üç milyon euroya yakın.
iki milyon euroya yakın.
Ne üç milyon eurosu ya?
Senelik ama.
bir milyon iki yüz bin euro maaşı var bunun. bir milyon euro bonservis ödenmiş. üç yıllık sözleşmesi var. Verilen menajerlikler dört buçuk milyon euronun üzerinde ya. Allah'tan korkar insan ya. Bir şey konuşurken Allah adamı daşkaya eder. Bertolacci'nin maliyetini biliyor musunuz siz?
beş buçuk milyon euro.
Ne oynadı Bertolacci? Kaç dakika oynadı? He? Kaç dakika oynadı ya? Manuel Fer- Fernandes, Manzala, Kanga.
Hepsi de aynı dönemde alındı.
Siz bu kulübün o dönemde kaç lira bonservis bedeli ödediğini biliyor musunuz ya? Ha bunları açıklayacağız kardeşim. Bunları kamuoyu bilecek.
Ali abiyle ilgili yapılan sözleşme.
Ali Naibi hala da kulüpteki mevcut futbolculardan para alıyor ya. Sen kulübün hem sportif direktör olarak maaşlı sportif direktörü olacaksın, hem de menajer olarak o futbolcuları getirip onlardan para almaya devam edeceksin. Bugün buradan söylüyorum sizin aracınızda. Kemen'in ödediği paranın videosu var bende. Bunları vermeyecek miyiz biz? Bana ne, kim sorumluysa sorumlu. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ben bunların hepsini açıklayacağım arkadaşlar. Bu futbol kamuoyu ya bizimle temizlenir, ya kirli olmaya devam eder, ya biz, biz tem çıkarız dışarıya. Ama ben üstüme düşeni yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz karınca misali. Karıncaya diyorlar. Ya İbrahim Aleyhisselam'ın ateşini sen taşıdığın suyla nasıl söndüreceksin? Allah bana İbrahim Aleyhisselam ateş atırken sen niye orada bekledin? Duyarsız kaldın sorusunu sormaz ya diyor ya. Benim suyumu söndürmeyeceğini ben de biliyorum diyor. Ben üstüme düşeni yapayım arkadaşlar.
Safın
Ben üstüme düşeni yapayım. E, o, bunlar cezamı alır. Cezamı almaz. Ali Naib Efendi oradan İstanbul'dan daha hala Kayserispor'un futbolcularıyla uğraşıyor ya. Kemen'in feshedilmesindeki, Kemen'i feshettirip götüren Ali Naib'i. İspat ettirirlerse ederim. Niye? Çünkü Ali Naib'i biz buradan kulüpten gönderdiğimizde bana Kayserispor F K diye bir siteden bir ay küfredildi. Kayserispor'un futbol aklını gönderdi diye. Biz bunu da kimin yaptırttırdığını biliyoruz. Ben Kayserispor'un futbol aklını falan göndermedim. Kayserispor'u soyan bir adamı gönderdim Kayserispor'dan. Hala da kulüpteki futbolculardan para alıyor. Daha açacağım bu Mane dosyası, Kemen dosyası. Hepsini açacağım.
Yani şimdi biz efendiliğimizi bozmadığımız için mi böyle sağ solda arkamızdan önümüzden iki tane işte bilmem e, zübük tutuyor, paralı tetikçi konuşturuyor ya. Bunlar mı yıldıracak bizi? Yıldıramaz ya. İsterse alayını toplasın. Ben öyle korkacak, ürkecek bir adam falan değilim arkadaşlar. Ben gecemi gündüzüme kattım. Kayserispor'u aldığım noktadan getirdiğim nokta akıllara ziyan bir nokta. Ama hala da efendim ee, sana ne ya? Niye bana ne ya? Ben bu kulübün başkanıyım ya. Nasıl bana ne? Kim öyle bir şeye cüret edebilir ya? Ben hayatı dürüst yaşamış bir adamım. Ben öyle yani benim öz evladım olsa haksızlığa benim tahammülüm yok. İşte paylaşım yapıyor. İçim, içime giren yılan. Ya Allah ıslah etsin seni be. Kaldırmayacaksın o paylaşımın, duracak orada. İçine giren yılanın kim olduğunu da açıklayacaksın. Beni kastediyor. Utan ya. Azıcık utanacak yüz varsa tabii bunda. İnsan Allah'tan korkar ya bunları yazarken çizerken.